on dördüncü kazanım kavrama testi duyu organları. Birinci sorumuz. Göz modeli üzerinde numaralandırılmış kısımlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bir numarayla gösterilen yer kornea, bir diğer adı saydam tabaka. iki ile gösterilen yer A tabaka. üç ile gösterilen yer ise damar tabaka arkadaşlar. Cevap C şıkkı. iki. Göz ile ilgili verilen açıklamada numaralandırılmış boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İris göz bebeği birde yer alır. Görüntünün oluştuğu sarı benek ikide yer alır. Hemen hatırlayalım. İris damar tabakanın değişime uğramasıyla oluşuyor. Yani iris göz bebeği damar tabakada olacak. Bakın zaten bir de sadece B şıkkında damar tabaka var. Sarı benek A tabakada arka kısımda yer alıyordu. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Duyu organlarımızdan burnumuzun özellikleri ile ilgili aşağıdaki tablo verilmiştir. Bu tabloya göre yapılan işaretlemelerden hangisi doğrudur? bir. Havanın temizlenmesi ve nemlendirilmesi mukus aracılığı ile yapılır. Doğru. iki. Burun boşluğu yutağa açılır. Yanlış demiş. Aslında doğru olacak. üç. Sürekli aynı kokuyu kokladığımızda burnumuzun o kokuya karşı duyarlılığı azalır. Evet, bir tür savunma mekanizmasıdır. Bakın sadece bir ile üçe doğru cevap vermiş. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru. Kulak dıştan içe doğru üç kısımdan oluşur. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Dalız iç kulakta bulunur. Evet, bu doğru arkadaşlar. Cevabımız A. Şu kısımda bulunuyor dalız. Beşinci soru. Dilimizin her bölgesi tüm tatları alır ancak dilimizin bazı bölgelerinde belirli bir tat için özelleşmiş tat tomurcukları daha fazladır. Yukarıdaki görselde şekiller ile gösterilen yerlerde hangi tatları alan tat tomurcukları daha fazla bulunur? Dilimizin ucu tatlıdır arkadaşlar. Yani üçgenimiz tatlı olacak. Bakın burada. Kenarlar, ön taraf kenarlar tuzlu olacak. Yıldızın tuzlu olduğu bakın burada. D şıkkı. Arka yanlar ekşiyi alacak. Yani karemiz ekşi olacak. En arka kısımsa acı olacak. Yuvarlak acı. Bakın cevabımız D şıkkı. Cevap anahtarında sanırım yanlış verilmiş, C diyor ama doğrusu bu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Tabloda verilenlerden hangisi alt deride bulunmaz? Ter bezleri alt deridedir. Yağ bezleri alt deridedir. Duyu almaçlarımız alt deride. Renk veren hücreler üst deridedir. Cevabımız D şıkkı.
Yedinci soru. Aşağıdaki kartlarda kulakta bulunan yapılara örnekler verilmiştir. Buna göre kaç numaralı yapı bulunduğu yer bakımından diğerlerinden farklı bir bölümdedir? Yarım daire kanalları, iç kulak, kulak salgısı, dış kulak, dalız, yine iç kulak, işitme sinirleri, iç kulak. Bakın kulak salgısı farklı bir bölümde. Cevabımız B şıkkı. Sekizinci soru. Aşağıdaki masa üzerindeki kaplara eşit büyüklük ve kütlelerde çiğ patates, elma ve soğan kesilerek bırakılmıştır. Ayşe burnunu kapatarak Ali burnunu kapatmadan tabaktaki yiyeceklerin tadına bakmıştır. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? Ali yiyeceklerin tadını daha iyi algılar. Evet, burnunu kapatmadığı için hatırlarsak koku ve tat duyumuz birlikte çalışıyordu. Yani kokusunu alamadığımız bir şeylerin de tadını iyi alamayız. Doğru. B. Tat ve koku alma arasında bir ilişki vardır. Evet, şimdi anlattım. C. Koku alma hissi arttıkça tat alma hissi azalır demiş. Tam tersi olacak. Koku alma hissi arttıkça tat alma da artar olacak. Cevabımız C. Dokuzuncu soru. Çevremizde meydana gelen değişiklikleri duyu organlarında bulunan duyu almaçları ile algılarız. Duyu almaçlarının bulundukları yerlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kulakta yarım daire kanallarında bulunur. Yanlış. Kulağımızda sinirler salyangozda bulunur arkadaşlar. Cevap A. Onuncu soru. Duyu organlarımızın sağlığını korumak için alınması gereken bazı önlemler verilmiştir. Buna göre duyu organlarımızın sağlığı ile ilgili verilen önlemlerden hangileri deri ile ilgilidir? bir. Kimyasal maddelerle çalışırken eldiven kullanmalıyız. Evet, elimizdeki deriyi korumak için. iki. Ağız temizliğine önem vermeliyiz. Bunun derimizle bir alakası yok. üç. Güneşin altında gereğinden fazla kalmamalıyız. Evet, güneş yanıkları oluşmaması için derimizde. dört. Şiddetli ve aşırı gürültünün olduğu ortamlardan kaçınmalıyız. Bu daha çok kulağımız için. Cevabımız bir ile üç, A şıkkı. on birinci soru. Duyu organlarımızdan biri olan gözümüzde bazı kusurlar meydana gelebilir. Tabloda bazı göz kusurları ve bu kusurlara ait bilgiler karışık olarak verilmiştir. Buna göre verilen bilgiler ve göz kusurlarının doğru eşleştirilmesi nasıl olmalıdır? bir. Doğuştan ya da nadiren sonradan oluşabilir. Ameliyatla düzeltilir. Şaşılık. Yakını iyi görüp uzağı net görememe kusurudur. Miyopluk. Görüntü daima bulanıktır. Astigmatlık. bir C. Bakın sadece D seçeneğimizde var. D.
on ikinci soru. Kulağa gelen ses dalgalarının beyine iletilene kadar izlediği yol aşağıda hatalı verilmiştir. Hangi iki kelime yer değiştirirse yapılan hata düzeltilmiş olur? Ses dalgalarını kulak kepçesi toplar, kulak yoluna iletir. Kulak yolu kulak zarına iletir. Kulak zarı çekiç, örs ve üzengi kemiğine gelir. Üzengi kemiği oval pencereye yapışıktır arkadaşlar. Dalıza değil, oval pencere ile dalızın yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız A şıkkı.